Minecraft amacımız elmas bulmak.
Çok sağlam yapmış. Eğer yapıları sağlam ise burada yani 800 kilometre yapı değil, her yapı eksiksiz ve sağlam olur.
Amacımız demir bulmak. Aa, o kırmamıza gerek yok.
Burada çekilecek yerler işte bu Silivriler
Çünkü ben demir dedim. Demir kıracağız demedim.
Şimdi burada bizim tarımsal topraklar var.
Çok mantıklı.
Aynı Hatay'da olduğu gibi tarımsal topraklar.
Bak buralarda olur gibi.
Ama buralarda yerleşim oranı kilometre kare başına
Of, kırılmıyor. Kıramıyorum. Neyse ben demir aramaya devam edeyim.
düşüyor.
Neyse demir kıralım. Ne olacak?
Yani Hatay'da sadece 1800 kilometre kare başına
Zaten çok kolay demir kırmakta.
Kahramanmaraş'ta belirtilen 25 en yapı en iyi üretim yaptığı yerde. Kilometre toprakları o 25 şeyde mesela Kahramanmaraş'taki kilometre kare başına yapı oranı 25.
Ve arkadaşlar şunu aldım.
Burada ise yaklaşık 40. Dolayısıyla bizim depremin bizim
Yani kılıç yapmamıza gerek yok.
deprem büyüklüğü hesaplarken, hesaplarken biz deprem büyüklüğü olarak 7,5 7 büyüklüğü deprem beklemiyoruz.
Neyse kılıç da yapalım. Ne olur ne olmaz.
Ama bu güvenceli, devlet daima güvenceli.
Akşam olur bir şey olur.
6'onda 4, 6'onda 7 bekliyor. Şurada da Silivri, Marmaris 700'onda 7 bekliyor.
Şimdi buraya kırabilirim.
İşte yani farklı kırılma bekliyor.
Evet.
İlk kırılma.
Ve arkadaşlar ne yapacağımı da bilmiyorum.
İlk kırılma böyle olacak. Yani adı neydi olduğunu şuralarda deprem oldu derken bu kez onu bıraktık, bu kez dolması dolmuş vaziyette.
Ben nereden demir bulabilirim? Bir fikrim yok.
Yani nereye kadar kıracak?
Bu ne? Nereye geldim ben? Neyse taşları kıralım.
Kadar
Bedava zaten.
Batı Akdeniz
Bedavaya kazma.
yapacak. Nerede o?
Bedava.
Beylikdüzü'nde
Gitmemiz lazım şimdi geri.
Bağcılar'da, Ambar'da ve Büyük Çekmece'nin devlet mahallelerinde, sanayi bulunduğu kesimlerde ve Bakırköy Bakırköy
Ne kapı okumuşum.
Video çekiyorum.
Yeşilköy Yeşilyurt'un bulunduğu kesimlerde, Bahçelievler'in bulunduğu yerlerde ve özellikle Fatih Yarımadası'nda, Eminönü
Ya burada ya şuraya.
Yok.
Yarımadası'nda, yani bunların özellikle yeni yapıları herkes toprakların bulunduğu yerlerde ne yapacaksa buralarda en çok sorun olduğu Bir de kahverengi sınırlarda var. İşte kebap döner burger'ın olduğu yerde, Göktürk'ün olduğu yerde, bir de havaalanının bulunduğu havaalanının yerlerde.
Heh. Nerede? Şey nerede?
Umarım bu nerede?
Platinum table yapabilirim. Bir odunu mu?
Burada
Bir odun 4 odun yetmez mi?
belki burada pistler falan gerek yapılar, kısmen böyle bakmalar bulunabilir.
Oldu işte. Platinum table. Ya sallıyorum ya. Şu neden çıkıyor? Burası neresi? Burada kesin kesin bak burada var.
Umarım olmaz. Ama görüntü bunlar Göktürk Kargo'da kesinlikle
Burada demir var. Diğer şeyimde de var. Demir kılıç, demir kazma yaptım.
Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi
Emi Yusuf kanalına abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Avrupa yakası daha riskli bir kent oluyor. İşte burası oluyor.
Ve arkadaşlar burada sandıkta şimdi nasıl demir bulacağım?
Yani yıkımların %60'ı Trakya
Demir bulmak da çok zor. Yani o kadar da şey gibi kolay değil odun.
%30'u Anadolu yakası. İşte bir haritayı haritayı tekrar
Odun falan filan gibi kolay değil.
Bir de buna baktığımız zaman kırmızı olan yerler bu tarım bulunduğu yerler, burada suyun bulunduğu yerler ve bu şekilde cennet mahallesi, Sefaköy kesimleri efendim, burada bahçeli evlerin bulunduğu yerler, Zeytinburnu'nda bulunduğu kesimler ve bunun altındaki Topkapı semtleri.
Ben biz bunu boşuna mı yaptık? Olsun bir şey olmaz. Falan filan. Gel buluşuyorum. Öf. Ne sürekli yazı çıkıyor. Kömür.
Burası Türkiye'nin Öyle Avrupa
Demiri pişireceğiz. Kılıç yapacağız. Oyun. Belki 10 dakikada demir bulamayabiliriz.
Avrupa maalesef üretime darbenin olduğu darbe buraya vurduğu zaman üretim 2099 ölçeğinde Suriye hemen yaklaşık 1,1 1200 bölgesinde burada 1 milyon tane.
O yüzden demir de bulamayabiliriz. Yani öyle demir bulup da 5 tane lazım. Bir tane daha. Ya Allah'ım yeter. Allah'ım ya.
Gün diye vurduğu zaman burada Avrupa'nın 1 milyon
Sanki çorba içiyorum burada. Ben burada çorba içiyorum.
Allah birisi size şişko derse.
mutlaka toplanmış dolayısıyla bu aynı zamanda
Onu da <laughs> Allah birisi size şişko.
yani dolayısıyla tsunami ama böyle yıldırım
Allah birisi size şişko derse.
giderse burada
Ödevine başla artık hadi.
Tamam.
Çevresindeki yer
Ve arkadaşlar
Baban geldiğinde ödevi var mı diye sorarsa karışmam.
onu da yiyin.
Şimdi motorlarımızın bulunduğu
Birisi size şişko derse.
neden Türkiye'de moratoriumla başladı?
Arkadaşlar ona bakmayın arkadaşlar.
Deprem dalgaları hiçbir şekilde
Ben şimdi ne yapacağım? Ha, koyun.
dolayısıyla biz burada daha fazla
Koyun daha iyi oluyor baya.
He.
Gelmişler
İki vuruşta ölüyor. Buna vursak bir vuruşta ölür.
depremler kesim döneminde kesim döneminde onları
Kesin. Aa, balta lazım. Hızlı kırmak için.
diğer
Şunu da yapalım.
çok iyi.
Hazır kalsın.
Genellikle 7. Apartmana dönüşmüş olan yerler. Bizim en korktuğumuz şey bu. Korktuğumuz yer olduğu yerlerde
Ben şimdi ne yapacağım burada?
oranı, yani ağır hasarlı ya da
Burada ne yapacağım? Demir bulacağım. Ama demir nasıl bulacağım?
Kimin yanında?
91
Yanında koyup.
Ben buradan başlayayım abi ya. Haritanın dışı yok mu? Haritanın bir dışı olur ama
yani şöyle
bu haritanın dışı çok zor.
şimdi buralarda yapıların İstanbul Büyükşehir Belediyesi
Ben neden kırıyorum? Ben şimdi nasıl geri çıkacağım?
13.000 13.000 tamamen dönüşüm noktası, yani çekiş noktada daha en küçük bir deprem
Allah'ım eşyalarım bitti ya.
13.000 yapı kaç kişi oturuyor biliyor musunuz?
Ben şimdi ya.
406 şirket değil de büyük.
Aha.
Yani basın daima büyüklük demesi. Evet, o da şirketin ne olduğunu tespit ediyoruz.
Çıkarsak daha iyi olur.
Yani
Allah ne oluyor?
Neden olmadım kardan adam?
büyüklük tam ölçeğindeki enerjinin
Ne oluyor?
5 olmaz ama
Ben şimdi bunu nasıl pişireceğim lan?
sonraki depremlerde bu 13.000 yapının göçme oranları çok yüksek ve burada 460 Şimdi buradaki kritik soru şu.
Ha, pişirebilirim. Geç şunu yap. Allah. Ben bunu mu bekleyeceğim?
Bunların göçmesini bekleyecek
Hayır, demir bulamayacağız. Video burada bitsin.
parmağımı çekti.
Yok.
Sağ kalanlar bize
Olmaz. Biraz gitsin.
kentsel dönüşüm komisyonu
Neden çok mantıklı çıktın. Çok.
Madem ki 13.000 yapı burada
Allah'ım. Direkt şey çıkarsa çok kötü olur.
olağanüstü. O zaman ne yapardın? Nazlıcığım sen olsan ne yapardın?
İlk önce hemen o en hasarlı veya en yıkılmış binalardan
başlardım. Onları çıkarırdım buradan, değil mi?
Zombi sesi geliyor.
Onları toplu yerleştirirdim.
Az önce duyanlar varsa
İnsanlar öyle. Ne zaman yapardın bunu?
alttan yazsınlar.
Yarın her an deprem olabilir. O zaman niye bekliyorsun?
Bu tarz videolar gelecek.
Yarın her an deprem olabilecek dedi.
Ama amacımız elmas bulacak diyecektim ama bir dahakinde elmas buluruz.
Hadi ben yaralı. Arkadaşlarım. Bu insanlar zaten metal eşyalarla mı alıyor? Sadece para eşyalarını, beyaz eşyalarını arkadaşları yani çıkarırlar, para göre
Bir dahakinde de demir buluruz. İzlemeyenler varsa izlesinler.
Eşyalar hızla çıkarılıyor, kamyonlara yeni bina için Büyükşehir'in
Bir de zil tuşuna basın. O zil tuşuna basarsanız videomuzu ilk izleyen siz olursunuz.
Büyük
Nerede?
Ne? Bu ben oynamıyorum.
Hangi bölüm oynuyorsun?
Depremin bulunduğu
Ve arkadaşlar kazmayla odun kırıyorum. Bunu ilk defa yapıyorum.
Ona göre devam edecek.
Video yapıyorum.
Milyonlarca metreküp enkazdan bahsediyor. Haliyle
Evet, ben bunu öldürsem ama
tehlike nedeniyle pandemide
bazı yerlerde köy var gibi geliyor bana.
hem bölgede çalışanlara hem de depremzedelere maske.
Ama yok. Eskilerdeki gibi şanslı değil. Eskiden gerçek Minecraft'ı oynar ama çünkü YouTube kanalım var.
Enkaz kaldırma çalışmaları aniden sürecek.
Artık ben Roblox'luyum.
Koruma maske takmalarını öneriyoruz.
Ama bu kanalda değil tabii.
Dikkat çekti. Çadır kentler Uyarısı yaptı.
Of ya, hiç kimse de o kanala çok abone olmuyor.
Herkesin maske takıyor olması gerekiyor.
Ama siz olursunuz.
Aralıksız çalışıyor.
Gel. Bak senin yerine girdim, sen bundan girmiş.
Like atanlar, abone olanlar can.
Sen bundan gelmiş.
Tamam.
Buraya geliyor.
Arkadaşlar ben burada nasıl çıkacağım?
Buraya taşıyoruz.
Aa, çok mantıklı.
Olası salgın Türkiye tehlikeli
Şey düşündüm. 8 tane bundan kıralım.
Enkaz kaldırma kamyonları kalkıyor. Yani hepimiz hasta oluyor, boğazı Bu durumda nasıl bir tedbir alınacak?
Nasıl? Nasıl?
Enkaz alanında çalışan herkesin maske takıyor olması gerekiyor.
Ama kömür yok. Aklıma bir şeyler geldi.
Zorunlu hatta. Enkaz çalışmalarına yakın bölgelere kurulan çadır kentler taşınmaya başlarken bölgede hem işçilere hem de depremzedelere maske dağıtılmaya başlandı. Enkazın yoğun olduğu bölgede çadırların yerlerini de zaten Sağlık Bakanı Koca salgın riskine karşı önlemlerin alınmalarını da söyledi.
Evet. Tam düşündüğüm gibi.
Herhangi bir salgın durumu söz konusu değil.
Arkadaşlar demir. Hemen demiri kazacağım.
Herhangi bir anomali 14 bölgede
Video bitiyor.
İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nin büyük bir bölümü deprem
Bitiyor. Aman Allah.
Fakültenin sağlık ve eğitim hizmetleri binalarındaki hasta kabulü ve ameliyatlar durdu. Deprem
Aa, bunlar kırılmıyor. Dur. Dur. Crafting table nerede? He, şu.
Tüm erişkin, ayaktan ve yatarak
Aa, odun lazım.
tüm ameliyatlar
Aa, şu. Tamam da bir tane daha lazım.
Neden olmadı ben yapma yap.
Çubuk yapmak için.
Fakültesinin ana omurga yapısını oluşturan yaklaşık 105 bin metrekarelik çadırlar devam edemeyecek.
Ya bir tane odun ya. Var. Yok, demir kazamadı.
Nedeni çatlamış kubbeden ayrılmış kirişler daha fazla yükü taşıyamayacak vaziyette durumda.
Demir kazamadı. Ya.
Çünkü artık depreme dayanıksız. Yüzlerce kişiye hizmet veren İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi binası yıllara yayılmıştı. Üniversitenin İnşaat Mühendisliği Bölümü öğretim üyelerinden oluşan bir heyet görevlendirilerek Cerrahpaşa yerleşkesindeki tüm yapılar değerlendirilmiştir.
Bunları yapabiliyorum. Bir şey bile yapamam ki. Dışarıya çıkmalı. Yap.
Raporda yıkım yani yıkım riski karşı karşıyaydı.
Toplam 17 ayrı binadan oluşan monoblok binalar kompleksiyle Uğur Derman Binası, Yemekhane Binası, öğrenci binası tespit edilmiştir. Tüm erişkin ayaktan ve yatan hasta kabulü ve tüm ameliyatlar durdurulmuştur.
Tamam.
Riskli binalar kapatılırken acil ve çocuk sağlığı binaları ise hizmete devam edecek.
Ben de.
Gaziantep Nurdağı'ndaki Gönül Gökkaya, evini tamamlanan yıkım için
Yiğit, ödevin neyin yok mu senin?
Demir kırıyoruz. Bitiyor. Ve videomuz bitti.
7 yıl önce eşinden boşanan kadın 12 yaşındaki oğluyla şimdi tek isteği kendisine bakabilmek için kavuşmak, oğluna bakabilmek ve hayata yeniden tutunmak.
Ama yanlış şeydi. Ne oluyor? Hayır.
Yastığımızı kapattık.
İmkansız o bu.
Dua etti, utandı.
Bunun olması imkansız.
Şimdi duyacak, Duymadı. Saniyelerce tek kelimeyle felaket anları bir ömür gibi geldi. O dünyada ben kıyameti yaşadım. Boşandıktan sonra evladıyla baba evine sığınmıştı Gönül Gökkaya. Depremden 12 gün önce babasını kaybetti.
Ve çıkmıyor.
O karanlık gece ise annesini bağlı.
Dondu yer.
Deniz dalgası gibiydi.
Ya öf.
Devamlı. Yani bütün evin yıkıldığını duyuyorum.
Arkadaşlar yanlışlık oldu.
Yeğeniyle aynı odada uyuyordu. Karanlık uyandı.
Hayır.
Elimden tuttum onu kanepeden çektim.
Neyse, video burada bitsin.
O duvar oraya kırıldı. Çekmeseydim yeğenim de kaybedecektim.
Atamayabilirim çünkü çok uzun sürdü.
Enkazı evden yeğenim yanıyla dışarı çıktı.
Bye bye.